RobloArk.
RobloRunner'cım.
Oğlum neredeyiz biz?
Kurtlar sofrasındayız kanka. Kurtlar sofrası burası. Bu tarafta Kadir.
Abi kim kimi yiyor? Kendi payını kim yiyor? Kim kimi yiyor?
Kendi payını burada herkes tek.
Sen
Şu an kurtlukta pus var.
abi şu kumsalı indirerek başlayacağım işe.
Güzel.
Ondan sonra hemen arkasındakini yiyeceğim. Ondan sonra hemen arkasındakini yiyeceğim.
Abi bak Zeki e, o
Oo, Zeki'ye mi yedirecek kendine?
bak e, Zeki'ye doğru gidiyor. Şimdi senin
O hamle mi yapacak?
aynen öyle. Şimdi ben D X'i yemem lazım ki Zeki o bana doğru geliyor.
Abi ben... Hayda.
Eee on altı saniyem var.
Dur bak.
Evet, on dört bin olacağım.
Ya
Şimdi hemen on dört bin olacağım. Çok az kaldı. O zaman yerim.
abi bu Zeki bana doğru geliyor şu an.
Hop. Hoppa. yüz on sekiz oldum. Yani şöyle. Hoppa.
Zeki bana doğru geliyor şu an. Çok sıkıntıdayım.
Hadi canım hadi. Hadi. Hadi koş. Hadi aslanım.
Ben şuraya doğru ilerliyorum bak. Şunları bir tur bir yiyeceğim. Bir spin çevirelim hemen.
Roblo'cum sana doğru geliyor.
Bir spin hakkım daha geldi.
Sana yedirecek gibi kendini. Sana yedirir mi ki?
Deniyorum. Deniyorum.
Ben şu ej-, ejderi
Ya Kadir, Kadir ve Zeki çok tık bak kapana kıs.
sana doğru
Aa, bunlar baya şey ya.
öldüremiyorum. Çok hızlı bu Roblox Pro. <laughs> Tabii ki.
Roblox Pro'dan hızlısı.
Kimi öldürecek Roblox Pro'dan?
Abi şu yüz yirmi sekizliği haşat edeceğim ama.
Bak, a-, ejderi benim almam lazım. Kadir
Git abi Kadir, Kadir'e yedir kendini o zaman.
köşe sıkıştıracak. Abi Kadir'e yedirmemem lazım ya. O tekel olmuş. Yani en büyük o olmuş.
Hayır sen değil. Sen değil. Tamam yiyeceğim.
En büyük o olmuş.
Şimdi yiyeceğim abi. Sen nane yedin sen. Of be ne yedim be. üç yüz altmış sekiz K.
Sen fenasın RobloRunner'cığım. Sen fenasın. Burada en büyük oluyorsun. Haberin olsun.
Ya ben bu Zeki Zeynep'i yemeden bu işi bitirmeyeceğim abi. Bu Zeki Zeynep yenecek.
Aynen öyle. Afiyet olsun Roblo'cum.
Of.
Roblo'cum Runner.
bir nokta otuz beş milyon oldu oğlum. Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Kimi?
Zeki, Zeki Zeynep.
Zeynep? Aa, nasıl ya?
Hiç anlamadım ya.
Ne ya? Bu kadar kafatasını ben ne yapacağım ya? Kafatası istemiyorum ben.
Ben anlamadım. Kafatasıyla herhalde bir spin hakkı alınıyor. Başka ne alınıyor kafatasıyla?
Öleceksin Zeki. Evet, öldün Zeki. Pardon, başka bir Zeki bu. Başka birisiydi. yirmi K kafatası.
Kafatasıyla Robux mu alınıyor?
Bir dönüş, ücretsiz dönüş. yirmi K boyut, evet.
Abi Zeki, Zeki Zeynep beni takipte.
yirmi K boyut daha.
Bak sıkıştırıyorum kumsalı, tamam mı?
Kumsalı ben de önden sıkıştırıyorum.
Bak ben sana doğru sıkıştırıyorum. Gel ye onu.
Onu ya sen ya sen ya ben yiyeceğiz yani ama Z- şey Zeynep'e doğru kaçıyor.
Aynen o sıkıntılı iş.
Zeynep de çıktı.
Aa, elendi.
Zeynep saldı.
Geçmiş olsun.
Saldı.
Ee, boss benim. Hayda.
En büyük oldun ha.
En büyük olduk. Zeki'ye elveda dedik.
RobloRunner'cığım.
En büyük olduk. Bak.
Artık buradaki
Sen takıl, ben şu otuzluya doğru gidiyorum.
mükemmel. Mükemmel o zaman.
Bo- boss olduk ya. üç spin'i açtım. Döndür bakayım.
Lan iki saattir bedava bin atıyorum.
Nothing. Bir şey gelmedi. yirmi k daha eklendik. Güzel. yirmi kafatası daha geldi. Ne yapacaksam kafatasını.
Yani işte biriktire biriktire yirmi K yaparsın. Öyle. Allah'ım çok çok büyüğüz ya.
Şimdi ben...
Of ya.
Kim var arkada başka? Arkada tamam beş K'lık.
Arkada Erdem'in beş K'lık var. Şu an şuradan sen sağdan gitsen ben soldan sıkıştırsam H X B C.
Ben sağa doğru kaçıyorum şu anda. Şu an bak Ejder'e doğru gidiyorum ben.
Aynen ben çaprazlamasına gideceğim. Turan taktiği kanatlardan. Ejder'in yoluna. Aynen koşu yoluna. H X pes etti gibi galiba.
Ben koş. O sende. O sende artık. Aa o da o da geliyor bir yerlere.
Bak H X'im çok hızlı gidiyor. Onu köşeye sıkıştırmak lazım. RobloRunner'cığım nereye kaç gidiyorsun? Onu s- H X'i sıkıştırmıyor muyduk ya?
Ben Ejder'e vuruyorum ben, Ejder'e.
Ejder'e mi? Ama
Şimdi Ejder Buse'yi yiyecek. yirmi beş olacak.
evet.
Ben de ikisini yiyeceğim.
H X biraz hızlı gidiyor. Onu yakalayamıyorum.
Ya H X istediği kadar hızlı gitsin. Yeriz H X'i.
İşte onu soldan sıkıştırman lazım RobloRunner'cığım. Böyle tek başıma başaramıyorum yani.
Bekle ben ben Ejder'i bir yiyeyim. Ondan sonra H X güzel lokma. Ben sana büyük lokma yedireceğim.
Ama
H X daha büyük lokma sanki.
abi o otuz K, bu kırk yedi K. Ejder kırk yedi K.
E, tamam bu elli beş K.
Ya ne fark eder ya, elli elli beş ne olacak?
Bak aa çok hızlı. Hızlandı bu. Bir şey yapıyor. Bunda hızlı gitme olayı var.
Boost, boost var. Boost'u geç.
Boost almış. Boost almış.
Bunu geç. Skinlerde ne varmış? Bunu da geç. Şöyle bir shop'ta ne var? Şu gift'i de kullanalım. on sekiz bin daha eklendi bize. dört yüz yedi bin. bir milyona kadar yolumuz var.
Güçlendirme stüdyo iki x boost. Kodlar ne? Güncel O P kodlar. Tamam, ejderi ben sıkıştıracağım sana. Sen ejderi çok istiyorsun.
Abi ben gelişini yiyeceğim.
Madem ejderi bu kadar çok istiyorsun.
Hadi bakalım geçsin, kırsın önüme. Kırsın da çok hızlı gidiyor ya.
İşte önden kesmemiz lazım. Ya artık iki kişi oynayacağız. Bundan sonra strateji, e, yapmamız gerekiyor.
Ama çok hızlı gidiyor.
Sağdan soldan. Evet. O yüzden koşu yoluna kesmemiz lazım. Bak kumsal çok büyüdü.
Bak kes koşu yolunu.
Kumsalın önünü kes.
Kes koşu yolunu.
Ya kumsalı almamız lazım ya ejderi almamız lazım. İkisinden birini seç Robloran'cığım.
Tamam sıkıştır bak, ben sola doğru gidiyorum. Ben ejderi alacağım şimdi. Kumsala doğru geç. Ben ejderi sıkıştırdım artık. Geçmiş olsun. Sen önüne kır. Kır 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 git gidebildiğin kadar. Hadi indireceğiz. Duvar dibinde sıkıştıracağız onları.
Aynen öyle.
Ama ejder sola kırarsa sıkıntı tabi. Sola kırarsa ben kesin yerim.
Kumsal neredeyse köşeye sıkıştı.
Onu yediğin, yediğin an dön.
Kumsal.
Dön geri. Ejderi bana sal.
Ejder sende.
Ben de bir karnımı doyurayım ya. Bayağıdır yiyemedik bir şeyler. Hadi geçmiş olsun ejder.
Oo! Şu arkada H B X N X var.
Evet, o, o da o da büyüdü.
Burada serverda en büyük. Üf, mükemmel. Mükemmel.
En büyük olduk.
Evet. Artı bir dönüş. Yani ücretsiz dönüşten artı bir dönüş çıkması.
Şöyle.
Kafatası. Tabii.
Şimdi bu kafatasılarını harcadın mı sen?
yirmi K boyut. Evet, yirmi kafatası dönüşünde harcadım. Bir de şey. Vay! iki x boyut.
Hadi bakayım.
bir milyona ulaştım.
Resmi rakamlar.
Güzel. Ben de çeviriyorum şu an. Bir spin hakkı daha elde ettim. Bir çevirdim on geldi. Bir daha çevirdim, bir spin hakkı daha geldi. yirmi K daha çevirdik.
Yani
yirmi skull daha çevirdik. on K daha aldık. iki spin daha kazandık.
Al.
Allah Allah. Çevire çevire var ya.
Bak burada kaplamalar var.
Bir hal oldum ya.
Kaplama alsanıza RobloRunner'cığım, böyle çok çıplak duruyorsunuz.
Alırız ya. Ya ben bu kafa taslarını spinle harcamaya karar verdim. Güzel.
Şimdi tabii abi.
İki, iki kata biz de çıktık artık. bir nokta on yedi milyon.
Aa, iki kata harikasınız. Harikasınız RobloRunner.
Şimdi şu H X'i de yediğim anda bir karnımızı bir doyuralım bir.
Hmm, Ejder'le kumsal ne oluyor ya? Ejder yine gelmiş oyuna. Sen bunu yememiş miydin ya?
Ben yedim onu ya. Bunlar akıllanmıyor herhalde.
Aa, küçüklerden, server'a yeni girmişlerden birini az önce yedim ya. Yanlışlıkla. <laughs> Ayağımın altında ezdim.
Çok iyi. Afiyet bal şeker olsun Roblox Pro sıfır on üç.
Yazık oldu. Yeni doğdu. Aa. Evet, Ejder'e gideceğim. Ejder, Ejder sana burada rahat yok. Rahat yok canım benim, anladın mı?
Hadi bakayım. Yalnız bunlar böyle bir teşkilat olmuşlar.
Yani burası bizim. Bunu bu server'a giren kimselerin anlaması gerekiyor.
Değil mi? Bilmeleri lazım yani.
Da en büyük biz. Aynen. Burada bir teşkilat var. Burada bir dayanışma var.
Bak kumsalda ufağın peşinde. Sal abi, büyüsün yeni girişimciler ya.
Biraz değil mi?
Aynen öyle.
Ejderi ama yemem lazım.
on sekiz kafatasımızı daha aldık. Free spinimiz de birazdan açılacak. Free spinimiz açıldı. Free spin'i kullan. Evet, bir on K. Ya on K doyurmuyor artık ya.
on K ne ki yani?
Roblox burası. Roblox dümdüz ilerle bak. Sıkıştır onları oradan. Ben de şöyle şunların üzerlerine doğru gidiyorum. Şu ejderi yine yiyeceğim ben.
Oo.
O ejderi var ya, yine yiyeceğim yani. Hop geç.
H B X kaçıyor ha.
Geçmiş olsun, yedim onu.
Hop. iki yüz kırk dört.
Hey bak, yanlışlıkla birbirimizi yeriz ha.
Hadi bakalım.
Dikkatli ol.
Evet. <laughs>
Tamam. Ne ol ne oluyor?
Kafası karıştı.
<laughs> Değil mi? Kime kime yedirsem kendimi diye.
<laughs> Acaba <laughs> iki taraftan yazık be. <laughs> Çok stres oldu. <laughs>
Şu kumsalı da indirelim.
Kumsal ya bence biraz kasılsınlar. Çok şeyler.
Değil mi? Küçük küçükken de bitirmeyelim yani. Şöyle bir abi takılsınlar ya.
Aynen biraz yani.
Yeni Kadir biziz oğlum.
Aynen öyle. Besili hayvanı yemesi daha rahat olur.
Evet, evet.
Bak H X B X var. Seni bırakacağım. Sen takıl kafana göre. Seni öldürmeyeyim.
Gençler biz sizi sadece kasacağız.
Bade. Evet.
Biraz gergin gergin olacak sizin için ama maalesef.
Zamanı geldiğinde yemek için kasacağız. Bade kendi etrafında dönüyor. <laughs> Spin atıyor.
Ben ben de ya şey yapayım ya. Şöyle ben de bir kod ekranı alayım ya. Aldım on altı kafatasına. Ben de kod ekranıyım artık.
<laughs> Artık hepimiz koduz. Bade'yi öldürmeyeceğim ya.
Bade Bade'yi öldürmedin ama H X gitti.
Bade. Aa kendi. H X. H X'i öldürürüm.
Hadi H X de birazcık daha şey olsun. Bunlar da büyüsün biraz.
H X'i sevmiyorum yapı gereği.
<laughs> Kafasından dolayı hoşuma gitmiyor.
<laughs>
Free spininizi hocam kullanmayı unutmayın.
Evet. Evet, spinlerimizi evet, geldiğinde, yeri geldiğinde mutlaka kullanacağız.
Hop. on iki kafatası daha aldık.
O ücretsiz dönüş.
iki spin daha aldık.
Bir
Hop, yirmi K daha yedik. Karnımızı doyurduk.
tane.
iki spin daha kazandık.
Hiçbir şey.
Güzel güzel. Hiçbir şey gelmedi. Yine hiçbir şey gelmedi. Bir spin elde ettik. Hop, bir spin daha geldi. iki size gelir mi ya?
Aa, kumsal, kumsal doksan yedi olmuş.
Gelmedi iki size.
Yeter. doksan yedi çok.
Bir tane daha alalım. on K.
doksan yedi riskli alana giriyor. Daha fazla büyümesin.
<clears throat>
Ben sıkıştırıyorum kumsalı.
Siz sıkıştırın hocam. Ben ben de sen ej, ejdere doğru yürü. Sıkıştıralım arada.
Ejder'in kafa yine karıştı.
Ejder gidiyor kime?
<laughs>
Aa, kumsala bak sen. Gel kumsal gel.
Kumsal yedi. Hadi bakayım.
Gel kumsal.
Hadi bakayım.
Gel, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Bak durdu.
<laughs> Kumsal kaderini kabullendi. Al bakalım.
Yiyeceğim. Gel buraya.
Bir süre bekleyelim ama şurada yemeden bekleyelim.
Hadi, hadi bekleyelim.
<laughs> Şunun tadını çıkartmak istiyorum.
Ne oldu ya kumsal?
Evet.
Hop.
Aa, kaçtı.
Aa, inanılmaz. Yakıştı mı?
İnanılmaz bir şey oldu. Kaçtı.
Yakışmadı.
Yakışmadı. Böyle kaçılmaz yani. Böyle de olmaz ki.
Evet.
Ne kadar zamandır en büyüğüz hocam? Tam Var mı?
Ba- bayağıdır bir bayağıdır en büyüğüz hocam. Bir yirmi K daha yedim. Şu kafa taslarımı harcamak istiyorum artık.
En Lütfen, lütfen.
Bütün şeyleri alıp kafa taslarımı kullanıp bir spin elde ettik.
Bade bana kendini yedirmek istiyor galiba.
Olabilir. Hop. İki spin hakkımız daha geldi. yirmi kafatası daha aldık. Bir iki kat çıkar mı ve son gitmeden çıkmadı. yirmi K bir nokta üç milyonla RobloArk bir nokta kırk dokuz milyonla serverda birinci oldu.
Hadi be.
Ben bir nokta üç milyonla ikinci oldum. Evet hocam, artık zamanı geldi. Yiyin beni. Yiyin ve en büyük olun.
Artık en en büyük.
En büyük.
Hayır.
Aa! Oo, iki nokta yetmiş dokuz milyonla. Aa, ben, ben buradayım. Görüyor musun beni? Bak. Bak gidiyorum.
Neredesiniz?
Bak bak yerde gidiyorum.
Neredesiniz ya?
Bak yerde gidiyorum.
A, minnacık, a, minnacık.
Oo! Anam o neymiş ya?
<unintelligible> A!
O neymiş ya?
Dur hadi seni koruyacağım dur.
Oo. Aa hadi.
Sen büyümeye çalış. Hadi bir de seni koruyayım.
Aynen abi, benim benim ha gel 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 hadi.
Kaç, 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 kaç.
Şş, gelsene.
Hadi, hadi. RobloRunner.
Aa, böyle a- abisi olan abisi olan küçük çocuklar gibiyim ya.
Bade onu yeme yiyemezsin. <chuckles>
Hadi. Hadi gel ye.
Atar, atar.
Ha, hadi gel. Abim var bak burada arkada.
Hadi ye bakayım onu.
Aa, hadi.
Hadi bir, bir ye de göreyim seni. Hadi, hadi.
Abi şuna bir şey söyle abi.
Hımm.
Abi. Ha, ha, gel. Gel hadi.
Hımm.
Hadi gel.
Yiyecek miymiş seni?
<laughs> Yiyecek misin sen beni?
Yiyecek miymiş yine de?
Oo.
Eee. Atar gider yapıyor. Benim server'ımda, benim en büyük olduğum yerde.
Arkadaşlar bu arada hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Son söz sende RobloArk.
Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bilmediğiniz yerlere girmeyin.
Hadi, hadi gel ye.
A, yedi.
Abi ye.